MuMi Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlerle Kafa Topu'nun ikinci bölümünü çekiyoruz. Hemen başlayalım. Şimdi ilk maçımızı yapalım. Bu videoda da özel güç kullanmayacağım. Evet. Şimdi o adam atladı ya. Ha tamam, gol. 1-0 öndeyim. Anam adam görünmez oldu. Tamam. 2-0. Oha. Gol atıyordu lan. Ah direkt. Of. 3-0. 4. Ah. Tuttu. 4-0. Gitti topu dondurdu. Adama bak ya. Hehe. 5-0.
Bir tane daha olması gerekiyor. Sadece bu var.
6-0. Ah. 6-1. 0'a karşı yenseydim çok güzel olurdu. 7-1.
Orayı kaldır.
Abi adam
Kaldır biraz geri çek.
oynayamıyor.
Yeter biraz.
8-1. 9-1. Hadi 10'a 1 yensem çok güzel olur ha.
Fazla görünecek. Değil mi? Ben kaşığı
<laughs> O 10'a 1. 10'a 2.
ben de o tarafa öyle hemen gördüm. Ama ilk önce ben
Aha dire attı. <laughs> Neyse. İlk maçımızı galibiyetle bitirdik. İkinci maçımıza geçelim. Buak 18. Burak yazaydı bari. O 1-0. İlk başta direkt gol attım. O güzel oldu. Bu da güzel oldu. Evet ya. 3-1.
Bir de ben değiştirdim.
Abi sonradan yukarı çıktı ya. Hadi gol be. Direkler döner diye düşündüm. Olmadı. Of. 5-2.
Sadece
6-2. Uzundan geçti ya. Aa, girmedi. 7-3.
gel. Onu getir, yemek yesin. Yemek hazırlamışım ben.
Abi.
Ben de şu an çay falan yok.
Verme sarı kart. Oh be, atamadı. Uf, 8-3.
Bak Barbie'm de.
Evet, o kadar iyi oynuyorum ki kaçıyor oyundan. Nasıl da korkmuş. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızı da yendik. Bu bizi zorlayabilir.
Orada şöyle bir tane oyuncağı varmış, oynatıyor. Oynamak oynatmak için.
Oh direkt. Of, böyle bak. Haha, atamadı. Lan dur, kıpırdıyorum. Verme sarı kart.
Pencereden seni gör.
Evet. Ah direkt. Adama bak.
Bunlara da oynatıyor.
Oh be. Altından geçti ya abi. Ayı. Ayı ya, yemin ediyorum ayı. Koca kafa. Abi yenileceğim. Evet. Hadi bir gol. Oh be. 4-2 yaptım. Abi 5-2 oldu ya.
5-3. Hadi ya, 20 saniyede 2 gol. Hadi kendine at. <laughs> Uf direkt. Hadi. 4. Hadi 5 de. O 5. Abi. Hadi 6. At ya. Ya abi. <laughs> Yendi ya. Kaybettim. Evet. 3 maç yaptık. 2 kere yendik. Bir kere yenildik. Keşke üçünü de yenseydik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.